Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Minecraft Survival Games'in Mahir var. Hoş geldin kanka, ekranım dönüyor, bir şeyler oluyor ekranıma. Heh, güzeldi. Şöyle, tahta balta aldım koçum. Öl bakalım. Taş kılıç aldı adam. Gel buraya. Gel buraya.
Full setim kanka, full setim.
Gel buraya, sana target attım koçum. Gel. Gel. Bir. Taş kılıç aldım ortadan. 2. Duygu var burada. Duygu var burada. Duygu 26 var burada.
Tamam, öldü o. Amel de seni kapattım.
Boost. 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 Boost.
Bir dakika, boost vuramıyorum şu an.
Öl artık ya.
Al kanka zırhları. Chestplate'in yoktu belki.
Pantolon var mı?
Ben de direkt adam keselim kanka.
Pantolon var mı?
Bende yok fazla.
Depolayayım.
Gel bence ilk adam keselim direkt.
Şu sola git o zaman. Solda adam oluyor bayağı.
İnşaat işte yani. Gel.
Burası inşaat değil.
Burası değil, öbür taraf, öbür taraf, öbür taraf.
Gidelim o zaman dostum.
İnşaat.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın şimdiden. Mahir'in kanalı da açıklamada var.
Biz arkadaşlar Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Altta linki vardır.
Evet, alta linki koyacağım. Discord sunucusu açtık. Burada güzel ortam var. Eğleniyoruz yani.
Gelin size de oynayalım. <laughs>
Koş bakalım Mahircan. Oltan var mı?
Chest'ten bir.
Oltan Atsana bana.
Olta var. Chestplate'in var mı? Bir tane var kanka.
Ya gerizekalı, o zaman niye olta var diyorsun ya? Adam yok burada kanka. Diğer tarafta bütün adamlar, ben sana söyleyeyim.
Geliriz kanka, burada da vardır illa ki.
Yani gördüğüm kadarıyla sıfır.
O zaman geri dönelim öbür tarafa.
Aa, adam var.
Bak ben demiştim vardır diye. Nerede adam? Ha, gördüm. Allah'ın başı. Bunu oyun sonuna kadar arayacaktık. Şimdi bulduğumuz iyi oldu.
Mal kendini de yaktı, beni de yaktı. Mal ya.
Bence öbür tarafa da dikkatli bakalım. Bence orada adam vardı bir tane daha. Geri kalanlar da öbür tarafta kalıyor. Öbür tarafa geçeriz.
Ben buldum.
Yani inşaatın öbür tarafına bakmaya gidiyorum. Biri var mı?
Ben buralarda geziniyorum o zaman. Şöyle atlayalım. Buraya Var mı?
Bak burada biri var.
Geliyorum. Ölme.
Öldürürüm ya ben. Kaçıyor. İki kişi var hatta burada.
Ben geliyorum. İnşaatın diğer tarafı mı?
Ha? Evet.
İnşaatta mısın?
Biri gitti.
Çok güzel canım.
Öbürü de.
Ölme. Kaç. Kaç
Bir saniye kanka. Bu da gitti.
Bana yemek lazım ya.
Neredesin?
Bilmem, inşaattayım ben, buradayım.
Gel al pantolon.
Yemek atsana bana.
Al olta. Yemek al şunları.
Çöp çöp. Bunları da koy.
Hadi diğer tarafa go. Kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı.
Kaç kişi kalmış? 4 kişi kaldı kanka.
4 kişi kaldı. Çıktı ya büyük ihtimal, güzel.
Bak ne güzel oyun bitti hızlı takır takır.
<laughs> Evet.
3,5 dakikada oyun bitirdik.
<laughs> Oğlum, çok kısa oldu la.
Dur oğlum şimdi bir kişi 10 saat arayacağız merak etme.
Adam ismi görüyorum sanki şurada bir yerde. Bir saniye.
10 saat adam arayacağız oğlum şimdi bekle, o kadar kişi vurduk ama şimdi 10 saat adam aramadan olmaz.
Ben bu tarafa gidiyorum şimdi.
Değil mi?
Evet. Ben bu tarafa gidiyorum kanka. Tık tık tık. Tık tık. Aa, adam burada.
Sağda mı?
Benim diğer yönümde. Ne yapıyorsun la?
Yolda mı yoksa çizik evi tarafında mı?
Dokun la. Dokun la. Direkt geçtiğin gibi gözüküyor zaten kanka.
Ha gördüm.
Ender Pearl'ünü var malın, bana attı.
3 canı kalmış. Vur ağzına oğlum Padex.
Ya geri zekalı. Aptal.
Oyundan çıktı ama salak.
İtemleri vermemek için up attı salak.
Vermek için attı da kendi de öldü ama. Sana geldi kill bir de. Ortadaki yani yapıları alalım gel.
Tamam. 1 vs 1 mi atacağız sen ha? Kılıç olta.
Ha Padex.
Kılıç olta.
Tamam bakarız. Al pantolon atayım sana.
Kaç yapılım var? Göğüslük yok mu memelik?
Yok çıkmadı abi.
Zincirle zinciri birleştirip demir. Neyse.
Sen ne kadar zeki bir insansın.
<laughs>
Sen kaşınıyorsun galiba ha? Rek mi istiyorsun?
Evet, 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 evet.
<laughs>
Adam nerede? Düşünsene ikimiz de kesiyormuş.
Keser mi keser ama. Ya adam full kız lan yazık lan. Cici kuş.
Cici kuş.
Peki öldürmesek lan biraz ilgilenelim kızla. Kız mı acaba? 5 tane var lan.
AFK oğlum. AFK oyun kazanacak bize. Tipe bak.
AFK çalışmıyor ben abi.
Kilise alsana.
Dur ona bak. Ona bak yam yam dans yapacağım. Bekle. Lan öldürmeseydin.
Dur.
Geç şimdi eline vereyim o zaman.
Tamamdır.
Taş kılıcım var benim ha.
Bende taş var. Hadi geç.
Gapple go. Daha gapple yemek var mı çok?
Bir tane daha yeriz yani maksimum. Amına koyayım chest açıyorum.
Dokun la, dokun la, dokun la.
Dur.
Dokun la, dokun la, gapple yemeyeceğim daha la. Gapple canımı al la, gapple canımı al, gapple canımı al la. Ananı sikeyim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.